Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bim Market 11 Haziran 2024 indirim kataloğunu incelemeye başlıyorum. Omo toz deterjan geliyor 9 kilogram 329 liradan satılacak. Yumoş çamaşır yumuşatıcı 5 litre 135 lira. Domestos ultra çamaşır suyu çam ferahlığı 5 litre 143 lira. Fax sıvı sabun 4 litre 65 lira. Kağıt havlu 16'lı paket 139 lira. Tuvalet kağıdı 40 rulo 215 lira. Domestos çamaşır suyu biyoaktif etkili 34 lira. Mikrofiber temizlik bezi 10'lu set 75 lira. Deterjan hazneli bulaşık süngeri 50 lira. Desenli WC blok 28 lira. Molped hijyenik pet Super Night 59 lira. Molped günlük hijyenik pet 60'lı paket 70 lira. Fermuarlı poşet 12'li set 30 lira. Streç film 80 lira. Sera buzdolabı poşeti 50'li 20 lira. Çöp torbası 10'lu paket 55 lira. Parfüm erkekler için 119 lira. Rolon erkekler için 59 lira. Tıraş kolonyası 50 lira. Cakler parfüm 109 lira. Parfümlü sprey kolonya 30 lira. Cepli sunum peçete 40 lira. Yara bandı 15'li paket 10 lira. Bambu şiş yüzlü paket 18 lira. Kağıt yüz bakım maskesi 25 lira. Dove güzellik sabunu 24 lira. Elidor sıvı saç bakım sütü 98 lira. Elidor şampuan 80 lira. Elidor saç kremi 80 lira.
Sek yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 149 lira. Sek süzme yoğurt 400 gram 40 lira. Banvit piliç salam 1 kilogram 50 lira. Banvit piliç jumbo sosis 45 lira. Banvit lezzet dolu piliç kokteyl sosis 75 lira 1 kilogram. Pınar krema 27 lira. İçim kefir şeftali ananaslı 50 lira. Otat tereyağı 500 gram 139 lira. Sek az yağlı ayran 5 lira. Lor peyniri 1 kilogram 50 lira. Peysan dilimli klasik peynir 450 gram 129 lira. Fersan üzüm sirkesi 27 lira. Meram un, buğday unu 5 kilogram 67 lira. Tat domates salçası 30 lira. Kekik 13 lira. Pul biber 80 lira. Kimyon 45 lira. Acı biber sosu 28 lira. Buğday nişastası 11 lira. Safir iyotlu sofra tuzu 1,5 kilogram 14 lira. Baklavalık ve böreklik yufka 49 lira. Şalgam suyu 33 lira. Pasta 200 lira. Meyve çeşitleri 80 lira. Süper Fresh rulo börek sosisli 48 lira. Banvit dondurulmuş piliç baget 80 lira. Katmer 30 lira. İnci çıtır patates 1 kilogram 79 lira. Dondurma sade kakaolu 90 lira. Crop tight takım kadınlar için 275 lira. Sütyen 155 lira. İnce askılı atlet kadınlar için 59 lira. Dizüstü boxer kadınlar için 59 lira. Islak havlu 45 lira. Bebek bezi Sleepy marka 209 lira.
Bato kadın 35 lira. Rebana atlet kadın 45 lira. Boxer erkek 45 lira. Rebana atlet erkek 45 lira. Atlet slip takım 109 lira. Büstiyer boxer takım 109 lira. Crop 95 lira. Tenis soket çorap kadınlar için 24 lira. Tenis soket çorap erkekler için 25 lira. Patik çorap erkekler için onlu set 90 lira. Patik çorap kadınlar için onlu set 90 lira. Soket çorap step bebekler için üçlü set 45 lira. Tesla üçlü düğme pil 75 lira. Tesla dörtlü alkalin kalem pil 75 lira. Tesla dörtlü alkalin ince kalem pil 75 lira.